Merhabalar, Özlemin Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeyle yapımı kolay fırında patatesli tavuk baget yapacağım. Malzemeleri söylüyorum. sekiz adet baget, iki adet orta boy patates, iki kaşık yoğurt, bir kaşık salça, üç kaşık zeytinyağı, toz kırmızı biber, karabiber, kekik, tavuk baharatı, yarım limon suyu ve tuz. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurt, salça, zeytinyağı, limon suyu, tavuk baharatı, kekik, kırmızı toz biber, karabiber ve tuzumuzu katıp sosumuzu karıştırıyoruz. Tavuk bagetlerini hazırladığımız sosa batırıyoruz. Sonra üzerini streçleyip yarım saat kırk beş dakika buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabından çıkardığımız bagetleri fırın tepsisine diziyoruz. Islayıp sıktığımız yağlı kağıt ile üzerini kapatalım. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına verelim. Kalan sosumuzun içine dilimlediğimiz patatesleri atalım ve karıştıralım. Fırına attığımız bagetleri yirmi dakika sonra çıkarıp üzerindeki yağlı kağıdı alalım ve bagetlerimizi ters çevirip tekrar fırına verelim. on beş dakika sonra tekrar çıkarıp bagetlerimizi çevirip patateslerimizi içine dizelim. Tabağın dibinde kalan sosumuzu suyla karıştırıp bagetlerimizin üzerine dökelim ve tekrar fırına verelim. Nar gibi kızaran bagetlerimizi fırından çıkaralım. Ve tavuk bagetlerimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.